Gelseydin ya buraya. Nükhet Hanım'a gelseydin ya.
Ben sana öğretirdim onların öğretemediğini.
Nasıl dans eder? Nasıl dans eder? Nasıl dans eder?
Vallahi, vallahi.
Böyle bir şey yok.
Ah ah.
Vallahi söylediniz vallahi.
Ama öyle.
Sevmem. Sevmem mecburiyetten.
Ama çok da yakışıyor size yani.
Mecburen mecburiyetten.
Ha.
Var öyle bir şarkı.
Ha, mecburen, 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 mecburen.
Mecburen, mecburen, mecburen,
Evet, ben de öyle. Halkım istedi. Hay Allah.
Ben de biliyorum, o çok güzel bir şey vardı. Orada dans ediyoruz. Fıkır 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 da şıkır şıkır şıkır.
Yürü çocuğum, yürü çocuğum. Sen işine bak, işine bak hadi, hadi.
Yetişemiyor muyum yani oralara? Ben bir tek oraya yetişebildim o zaman.
Hayır, sen kendi şarkını söyle.
Berkay, sen bu Sezen Aksu'yla bir durumun olmuş herhalde. Ne
Ha,
Bir şey
şarkı?
boyoz ne?
olmadı abi ya. Bak şimdi ya.
Ya.
Ne oldu?
Abi şöyle oldu.
Ha, hemşeri.
Şimdi bu bahsettiğiniz olayın bir 14 yılı falan var. Benim ilk albümüm çıkacak. Yani ilk albümle alakalı çalışıyoruz.
Şu Polat'ın yaptığı mı?
Evet, Polat'la çıkacağız. Bir tane şarkı buldum dedi. Acil dedi. Gel dedi İstanbul'a. Ben İzmir'deyim, çalışıyorum. Orada yaşıyorum. Tamam dedim, okey geliyorum. Neyse gelirken dedi şey al. Boyoz al dedi. Bir de tulum peynirim dedin. Bir şey dedin. İzmir tulumu dedi. Ben de abi tamam dedim. Eyvallah aldım.
Bir kamyon alıp götürmüşsün, bir kamyon.
Abi aldım şimdi. Tenekeyle aldım. İşte bir tepsi, iki tepsi boyoz aldık falan. Neyse sabah da erken gel dedi ya abi. Ben şimdi gece geç saat çalışıyorum o dönem. Gece 3'te 4'te sahnem bitiyor. Hani yatmam falan 5, 6 kalk 7'de nasıl gideceğim abi? Zor iş. Dedim uyumayayım ben. Uyumayınca da Polat'ın bir tane arkadaşı var. O da basında çalışan bir çocuk yani ama Polat'ın arkadaşı. Ben de dedim ki işte konuşuyoruz, ne yaptım? Polat çağırdı, acil gitmem lazım falan böyle böyle hani bir şarkı bulmuş Sezen Aksu benim işte böyle istedi falan. Anlattım yani olayı. Gittim işte geçtik stüdyoya. Tabii bugünkü gibi abi o gün de çok terliyorum. Yani çünkü karşımda Sezen Aksu dedi, bir kere dinledim.
Yavrum, yavrum ne getirdin bana dedi mi?
Abi bir kere dinledim. Bir kere şarkıyı dinledim abi. Şarkıyı okutuyorlar bana. Şarkının demosunda o dönem Tarkan okudu abi. Yani o okumuş. Ondan dinledim. Bir kere dinledim, geç oku. Geçtim karşıya. Abi şimdi camın öbür tarafında Sezen Aksu var. Ben bir yerde takıldım. Bir notada takıldım. Beceremiyorum. Oğlum dedi işte falan filan. Bir baktım yanına şey geldi. Şebnem Ferah geldi. İzel geldi. Ben bir sınavda gibiyim ama inanamazsın nasıl terlediğimi abi. Yani yapıştı üstüme her şey. Polat da orada yanımda. Bu böyle devam ederken Polat'ın telefonuna bir mesaj, gazete küpürü şey diye. Bir tulum neydi? Bir teneke tuluma bir tane şarkı diye.
Sezen böyle yapmıştır yavrum, onları nereden getirdin öyle?
Canım benim.
<laughs> Hiç hoşlanmadım bu durumda.
Gazete küpürünü Polat attığında ben yani bittim abi. 4 kilo verdim.
Şeyi merak ettim. Siz ayrıldınız mı?
Biz, gönlümüz bir, her zaman her daim birlikteyiz. Benim 25 yıllık kardeşim kendileri.